Bekle, bekle, bekle.
Bu gözlükler ne işe yarıyor hacı?
Gelme bir saniye.
Aa, lollipop en sevdiğim, ver.
Yer misin? Benim lollipop yer misin? Ahmet gel, sana fotoğraf çekeceğiz.
Nerede? Ana. Lan bu ben miyim?
Gel fotoğraf. Çekil.
Benim şapkam niye yok lan?
Ha. Fakirsin. Küçük bir şey var. Bak şimdi. Başlattım. Başlattım. Ahmet bir tane çekti. Aa, düştüm. Ahmet. Ahmet.
Hangi tuştu lan o? R miydi? Ha. <laughs> Aha.
Geldim ekranına.
Geldi.
Şeyde kaydediyor.
Screenshot yaptı hatta bir de.
Evet. Steam'e kaydoluyor. Ahmet böyle böyle dans et. Ahmet dans et. Ahmet dans et. Ahmet dans et. Ahmet dans et. Küs. Ahmet küs. Ahmet küs. Ahmet küs.
Hangisi lan o?
Ya geç oldu ya. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Sen de Steam'e aldı mı şeyi?
Aldı. Ekran görüntüsü aldı. Pasaportu nasıl kullanıyordum bir saniye?
Password kullanamıyorsun kanka ya. Başladım çünkü.
Lan! Kaşımın ortasını şey yaptım yanlışlıkla. Yunus'um.
Evet, başladık şimdi.
Aha. Goflet at. Bu ne lan? Bisküvi aldım amına.
Senin o.
<laughs> Aa, vuruyor mu lan bu? Oha. Ah, ah, oha. Nasıl vuruyor yani? Ver bakayım bir. Çantayı nereye koydun? Bisküvilerimi atayım mı çantaya? Lan ne oluyor bana? Lan <laughs> ayakta duramıyorum.
<laughs>
Lan Yunus. <laughs> Ay Allah.
Oo, oo, oo. Hadi gidelim, hadi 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 hadi.
Dur dur. Aa, lamba var. Aa, havai fişek. Dur şunu yakayım gene.
Tamam. Ahmet tut. Ahmet.
Ne oldu? Bu ne, lamba mı lan bu?
Ya alma onları, alma.
Aha. Oha, lamba var lan. Ben bunu kullanırım, manyak mısın?
Ya oğlum onu nerede kullanacaksın? Üf.
Ya amına koyayım seni ya. Durmuyor ayakta zaten.
Ahmet kafanda kokonat kırdım, sıkıntı olur mu?
Bak bak.
Al ye. Gel ben sana yedireceğim.
Ver. Ver. Oh, afiyet olsun. Notebook ne?
Ya gelsene ya, bir boka yaramıyor onlar.
Bunu at ya. Bakıyorum işte. Aha, amına koydum şimdi seni, nerede?
Ya gel işte ya.
Bak sonra ölüyorsun ya.
Tam geliyorum işte. Benimki yavaş koşuyor lan.
Shift'e basmazsan tabii yavaş koşuyor.
Basıyorum. Şu an shift'li mi geliyorum sen de ben?
Koymuşum bilmem.
Evet tamam.
Ahmet.
Heh.
Konat yer misin?
Atma kafama atma. Ya abi. Ya sabırım. Zaten dünya bir alem. Hadi çık yukarı. Kokonat niye almaya çalışıyoruz biz ya?
Kanka yemek. İstediğin kadar ye Ahmet. Bir sürü kokonat.
Bana versene bir tane daha. Ben çıkıp alamıyorum ben.
Ahmet çıkarken shift'e basıyorsun oğlum sen abi.
Aha. Evet.
Basma. Mal mısın?
Aa, bir de kırmak mı zorundayız? Oha.
Kanka kafana atıp kırıyorum işte.
Ben yere atıyorum, kırıyorum bekle. Hadi gidelim Yunus.
Hadi gel gidelim gidelim.
Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz ki gene. Bir daha baştan başlayacağız eşek gibi. Evet diyor bir de. Basma artık. Aa, sütü aldım yanlışlıkla. Dur, sütü aldım yanlışlıkla. Koydum tamam. Yeter. Hadi gidelim. Aha.
Lan sen havadayken nasıl tuttun onu? <laughs>
Almıyorum bunu daha ya. Hadi gidelim. Eyvallah Yunus'um.
Gel gidiyoruz. Maymun muz vereceğim gel.
Öldüm. Ananı sikeyim. Dur.
Kanka sen yukarı çıkarken shift mi basıyorsun?
Yo, iki kere space'e basıyorum, tüm gücüm gidiyor bir anda.
Basmayacaksın oğlum işte, mal mısın?
Ha çözdüm. Bekle geldim. Çık.
Bak Space'e bastığında birden böyle hızlı çıkıyor. Sonra şeyin bitiyor.
Tamam. Allah. Ben niye burayı hatırlamıyorum? Biz dün buradan gelmedik.
Harita değişiyor oğlum her seferinde.
Yemin et.
Oho.
E o zaman kanka bir şey yok ki o zaman oğlum. İyi, her gün farklı oynarız. Ne güzel ama. Bitirmeye gerek yok.
Mal mısın sen ya? Gelsene.
Oradan çıkabilecek mi? Gücün yetiyor mu? Vay amına koyayım, çıktı ha. Eyvallah. Ah! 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 Tamam tamam tamam. Yaşıyor. Ah! Ah! Canım azaldı. Allah kahretsin ya. Bekle.
Eğimle.
Kanka tutunacak bir dal bulamıyorum ama. Heh. Geliyorum.
Gel bana tutun.
Tamam. Abi kayıyor amının.
Ya enerjin bitince kayıyor çocuk, salak mısın sen?
Ölüyorum. Tamam dur. Dur.
Benim o.
Niye kayıyor bu ya?
Ya enerjim bitiyor.
Ben bir yemek yiyeyim bekle.
Ne mal? Ben gidiyorum ya.
Bekle. Enerji drink içtim. Tamam. Yunus. Yunus! Yeter abi.
Kanka shift basmayacaksın. Shift ve space tuşunu yasaklıyorum sana. Hızlıca bitiriyor kanka senin o enerjini.
Evet çok hızlı bitiriyor.
Hem de gerek yok. Bir boka yaramıyor. Bak en son enerjim Aa yeşil elma gel. Pardon kırmızı elma.
Bana da versene.
Gel sana yediriyorum. Gel.
Eyvallah.
Hadi gidelim.
Çok kayıyor oğlum ama ya. Her yerden kayıyor enerji bütün.
Malsın. Allah Allah.
Ne oldu lan? Ya bu böyle bir köprü daha geç sanki düştüm ben ama.
Benden gidebiliriz diyeceğim.
Yunus gene kırılıyor kanka bu sanki. Gideyim mi?
<laughs> Kanka bak ses çıkıyor zaten. İn in in. Bir şey yok in.
Ha ha ha. Korkuyorum.
İn artık gerizekalı in. Bak kırılacağı zaman ses geliyor Ahmet, oradan nereye gidiyorsun ya?
Ee?
Bir akıllı sensin zaten, ben oradan gitmedim ya.
Oradan çıkış var mı?
Sence yok mu?
Yine yine.
Ah! Ah! Çıkamamışım. Ha, çıktım. Çıktım, son anda çıktım.
Tamam. Çok korktum.
Son anda tutundum ya. Gel artık benim.
<laughs> Tamam.
Şimdi emmi olarak. Şuraya atlayabilir miyiz?
Şuraya mı? <laughs>
Atlayamazmışız ya.
Geleyim mi?
Gel.
Bak nasıl oğlum, atlamayı izle şimdi. Ananı sikeyim. Aa, tutunuyordum ama az kalsın, bekle. Şimdi nereye? Oha o nasıl bir çıkış oğlum? Ne what the fuck?
Ahmet gelme. Ahmet yakın. Ahmet. Ahmet gelme.
Yunus enerji bitti. Bok yedim ben.
Yanıma gel. Sakat çocuk bana bir bak. Görmüyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Efendim. İyi sen. Gelemem içeri. Ha. Ha gelemem. Tam gelemem. Teyzemlere gideceğim birazdan. Gideceğim. Dedem geldi. Bebe. Ahmet gelme. Ahmet ben öldüm ya.
Yemin et.
Ahmet gel, çantamda bandaj var beni. Azıcık da olsa canım.
Yalan söyleme, ölmedin görüyorum.
Gel öldüm ya gel.
Nasıl konuşuyor? Geri zekalı da.
Ölüyken konuşabiliyorsun çocuk, salak mısın? Hayaletken bile konuşabiliyorsun sen.
Hadi çık. Çık çık. Geliyorum bekle. Nasıl kaldıracağım seni? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Orgazm yaşıyorum. Allah! Yunus yavaş.
Kandırdı. Kandırdı.
Ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs> Bir gün cidden öleceğim, Ahmet inanmayacak ya.
Tamam gel. Neredesin lan? Lan Yunus. Hay.
Sesime doğru Recep. Ahmet sesime doğru gel.
Buradan gel.
Eyvallah, hadi gidelim. Ananı sikeyim. <laughs>
Ya çocuk mal mısın, bilerek mi yapıyorsun ya?
Dur.
Dur bekle, yayın açacağım. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tam yayın açacağım, bekle. Özlediysen ya da git yine kendini kurtar. Yeni bir ten eskiyi yırtar. Aşk için hiç ölmediysen. Dıttırırırıt hep kendine dünya. Sormadı hiç hatırımı asla. Ya kral sen beni düşürebileceğini mi zannediyorsun? Sen önce kendi yolunu çıkar.
Yunus! Yunus!
Gelme! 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 Aa.
Ananı sikeyim, ben öldüm. Bana bir şey oluyor Yunus. Ben çok düştüm Yunus.
<laughs>
Canım bir ya.
Merhabalar.
Enerjim de yok, çıkamıyorum.
Hep canını bir bırakmayı nasıl beceriyorsun abi adam?
Yunus nasıl çıkacağım ben yukarı lan? Enerjim yetmiyor. Tamam. Biraz iyileştik.
Sana can bastım abi.
Biraz iyileştik hocam, iyi.
Ben verdim can sana, gel.
Oğlum niye burayı zorluyoruz biz ya? Sen ne oldu? Döndün geldin tüpçü dükkanına.
Aa.
<laughs>
<laughs> Orada geçiş mi varmış ya?
Sakat ya. Buradan sen çık, ben öyle geleceğim.
Ben bir bakayım. Bir şey oluyor mu? Oluyor, gelme.
<laughs> Nereye? Ay.
Bir de buradan deneyeyim dur.
Buradan daha rahat çıkarsın ha. Yunus bu yolun sonu
Halbuki Ahmet olmuyor. Ahmet. Boklu denek. İlla şuradan gideceğiz ya.
çok yol oğlum oraya.
Lan.
Ahmet buraya gel. Ahmet buraya gel.
Yine <laughs> Çok korktum ya.
Ahmet. Öncelikle sakin oluyorsun.
Çok sakiniz şu an. Yunus ananı sikeyim. <laughs> Çıktım.
Gel artık aptal.
Tamam. İyi ilerliyoruz hocam. Başarabileceğiz bence.
Aha. Sonraki haritada göreceğim seni. Mal gibi kalacaksın. Ölüp ölüp duracağım, ben seninle uğraşacağım. Bak ben sana söyleyeyim. Ahmet geliyorsan bari bir ses ver ama.
<laughs>
Geliyorum meliyorum da arkamdan. <laughs> Öldü gibi geliyor ya.
Gene köprü var ya.
Geliyor. Geliyor mu gelmiyor mu belli değil.
Köprüye mi çıkacağız?
Yok. Köprü bana çıkacak.
Neredesin lan?
Gel artık. Ya bana ihtiyacın yok buradan çıkmak için. Allah Allah.
Sana tutunmaya çalışıyorum. Ben de şeyi bıraktım ama. Yunus ne oluyor?
Gel gel. Beni aşağı çekti ya otizmli eşek.
<laughs> Yunus. Tamam. Ya niye böyle akrobasik hareketler yapıyorsun? Aklımızı aldın ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Öldüm.
Evet.
Al beni al.
Al.
Yunus. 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 Aa, anasını kim çıldıracağım ya. Öldüm ya.
Oğlum köpeğe sıkmışlar lan.
<laughs> Sen nasıl geldin oğlum beni almaya?
Bekle.
Ne yapıyorsun oğlum bana? Yatırını tecavüz edecek.
Ya aptal çocuk ya.
Ha bana basıyorlar.
Bakayım mı? Bakayım düzelecek mi? Bakıyoruz. Bakıyoruz.
<laughs> Hadi zamanım az kaldı doktor.
Bakıyoruz.
Doktor.
Ahmet hiçbir şey olmadı. Bekle ya. Of Ahmet. Yani oyunla uğraştım yetmemiş gibi bir de seninle uğraşıyorum ya.
Ya o köprüden gidecektik abi. Sen bizi soktun bu yollara.
Zaten hayvan gibi sırtıma çıktım şimdi. Allah Allah.
Ee. <laughs> Bakıyorum sana ya.
Yok. Sırtımdaki yük birazcık ağır olmasa. Neyse. Sen şimdi şurada bir in, tamam mı?
Ah lan.
Şu çantayı ver.
Zamanım doluyor Yunus.
Şunu fırlat. Şu malı al şimdi. Evet. Şimdi şunu bırak.
<laughs> Yanlışlıkla aşağı düşsem var ya patlarım.
Şunu şuraya at, şunu al.
Çok az zamanım var bu arada, haberin olsun.
Şöyle çıkalım. Şunu şuraya bırak. Ha! Şöyle. Bir yerinde dursana çocuğum. Allah Allah.
Öldüm öldüm, zaman kalmadı. Lan lan. Aa, öldüm ama.
Nerede kaldı? Ya kanka E'ye niye basılı tutuyorsun? Senin ben beynine.
Ne bir şey yapmadım ki ben.
E'ye basılı tutmadın mı oğlum?
Yo.
Ya yalan söyleme Bünyamin ya.
E'ye bir kere bastım, o kadar.
Ya mal o senin ölmeni hızlandırıyor. Ben seni ne güzel alıp yukarı çıkartacaktım ya.
Ne desene ama.
Yani ben seni sırtıma niye alayım yoksa? Sen var mısın?
Bir tık var. Ne bak yiyeceksin şimdi?
Bir tık olsun. Halledeceğiz.
Öldüm.